Düzce'de akşam saatlerinden itibaren etkili olan sağanak yağış sebebiyle Düzce-Zonguldak yolunda sel meydana geldi. Edinilen bilgilere göre dün akşam saatlerinden itibaren Düzce'nin yüksek kesimlerinde etkili olan kuvvetli sağanak yağış ile beraber biriken sular Çayağzı Deresi'nde yükselmeye sebep oldu. Yükselme ile birlikte Düzce-Zonguldak yolunda sel meydana geldi. Sel sebebiyle trafik tamamen durdu. Zonguldak yönüne gitmek isteyenler uzun araç kuyruğu oluştururken Düzce yönünde herhangi bir sıkıntı yaşanmadı. Bölgede ekiplerin iki saatlik çalışmasının ardından yol trafiğe tekrar açıldı.
Ali biz su gelmeden kaçalım.
Oğlum buradan araba geçmez.
Of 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 tır kalmış orada. Buna bak.
He.
An itibariyle Ereğli Akçakoca yolu. Şu anda felç durumda. Zorla ilerliyoruz.
Petrolü su bastı.
Petrolü su bastı. Ali kış bunlar çıktı.
Ben daha ilk defa burayı böyle görüyorum. Hiç böyle olmadı ha.
Ben de ilk defa görüyorum. Yani doğma bile büyümeden diyeyim ilk defa bile gördüm burayı.
Anam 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 anam. Şuraya bak, şuraya şuraya şuraya.
Of of oradan gidiyor zaten baksana. Denize gidiyor oradan. Orası olmasa yanmışız. Şuraya bak. Şuraya bak şuraya bak. Of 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 of, of. Şelale gibi her taraf. Bak burada hiçbir şey yok.
He.
Yukarı
Abi tepeden şeyden geliyor.
bak köyü basmış köyü. Odana dikkat et. Tam noktadan geldi.
Orası kapalı.
Evet trafiği kapatmışlar. Kapanması lazım.
Akçakoca Ereğli yönü küçük araçlar da çalışmaya başladı. E, sular çekiliyor. Yolda sıkıntı yok. E, trafikte boşalmak üzere. Su da çekilmek üzere. Akçakoca yönü boş. Araç yok zaten. Selin geldiği kısımda da var. Yukarıda.